Kanalınız?
Bizim kanalı bir arayıver. Bizim telefon çevireceğiz şimdi abi.
Sizin kanal ama hangisi ben bilmem. Ha sen...
sıfır iki yüz on iki
Dur bir dakika o zaman ne? Zaten ben pek şey demiyorum. Sıfır iki yüz on.
sıfır iki yüz on iki on iki iki yaptın.
Dur yani yanlış yaptım ya.
Ya yanlış yaptın. İnat etme, sıfır.
Yanlış yaptım. <laughs> Ya birader ben biraz...
Sen nereye arıyorsun abi?
Yok ben aramıyorum ya. Sıfır iki yüz on iki ha, dört yüz
iki yüz on iki dört yüz otuz yedi.
otuz
Daha hemen niye acele ettin ya? dört yüz otuz yedi seksen seksen.
ha
Çaldır. Telefonu da aç.
ha.
Duyalım.
İyi günler. Kanal yedi Medya grubuna hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayınız.
Tuşlayın diyor.
Bilmiyorsanız Kanal yedi için yediyi, Ülke T V için altıyı,
Size diyor.
Ülke T V için altıyı tuşlayın diyor.
Haber yedi nokta com için dördü.
altıyı tuşla.
Tamam, altıyı tuşladık.
İyi günler. Ülke T V'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayın.
Kaçı diyor?
Bilmiyorsanız operatöre bağlanmak için lütfen bekleyiniz.
Bekle. Dahili numarayı biliyor muyuz?
Lütfen ayrılmayın.
Ben bilmiyorum.
Operatör bağlansı.
Operatöre bağlıyorum.
Harun Şen'in şarjı bitmiş de.
Kanal yedi buyurun.
Kanal yedi diyor bak size.
Ablacığım merhabalar.
Merhabalar efendim, buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Ülke T V Harun Şen, en iyisi gezmek.
Dinliyorum efendim, buyurun.
Ülke Reji'yi bağlayabilir misiniz? Ülke Reji.
Ülke T V reji burası.
Evet kardeş. Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah abi, seni sormadım.
Allah daha iyisin. Batuhan sen misin?
Yok abi, ben Kadir.
Kadir. Kadir'miş abi.
Evet.
Harun abim ben, Harun abin, Harun Şen.
Efendim abi, dinliyorum, buyur.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah abi.
Bir selam söyle hemen abi. Selamlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben Gümüşhacıköy Pusacık Köyü'nden arıyorum seni.
Eyvallah abim, buyur.
<laughs> Evet.
Gümüşhacıköy'deyiz de.
Evet.
Hı hı.
Bizim telefon çekmiyordu. Abinin telefonundan deneyelim dedik. Onun telefonun yanına bizim telefonu getirince çekti. Doğal çekim yaptık. Seni de kaydettik. Arkadaşlara saygılar, sevgiler, hayırlı hafta sonları.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Akşamleyin en iyisi gezmekte nere, nere var?
Kolay günler
Şenlikte şey, şen,
Akşamda en iyisi gezmek. Hemen bakalım.
şenliğe gidiyor mu?
Şenliğe gelemez, o görevi başında şu anda.
Siz, siz geliyorsunuz mu?
Ülke T V rejinin başında adam şu anda.
Ha.
Önünde beş yüz tane düğme var adamın.
Evet doğru.
Bolu Mengen var abi.
Ya bir Bolu Mengen varmış bu akşam yayında Hacı abi.
Evet abi.
Evet olabilir. Ben bilmiyorum.
sekizde eve geçeceksin, Ülke T V'yi izleyeceksin. Ülkenin kanalını.
Benim te televizyon çekmiyor birader.
Çekmiyor mu?
Çekmiyor. <laughs>
Tamam, telefonu sana bırakayım, benim telefonu internetten izle.
Ya sağ ol.
Kardeş kendine iyi bak Kadir.
Eyvallah abim. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol, hadi hayırlı akşamlar.
Sağ ol.
Eyvallah abi.
Gördün mü nasıl konuştuk?
Ya <laughs> Mahmut Acar.
İsim ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Ablalarla muhabbet ediyorum Emine. Abilerle muhabbet ediyorum Mahmut. Benim babamın adı da Mahmut.
Olsun varsın canım Mahmut.
Olsun varsın canım değil mi?
<laughs> altmış yedi.
Yaş kaç Mahmut abi? altmış yedi. İnşallah yetmiş yediyi de görürsün.
Nasip.
İnşallah seksen yediyi de görürsün.
Nasip.
İnşallah doksan yediyi de görürsün.
Hayır görmeyeyim. <laughs> Hayır.
Niye?
İleriyi görmeyeyim. Yaşlandım mı bakımı zor oluyor kardeşim.
Kaç yaş tahminim böyle bir?
Ya seksenden yukarısı haram aslında biz bir adama.
Öyle mi?
Tabii.
seksene kadar yaşayayım tamam diye.
Y- yeter.
Çoluk çocuk bakar ya, niye öyle diyorsun?
Ya çocuklar hep İstanbul'da be. Sen de <laughs> hanımına ben varım kardeş.
Sen burada mı yaşıyorsun? Devamlı buradasın.
Evet.
Eyvallah abi.
Ya.
Değerli dostlar, Mahmut abi köyümüzün adı neydi?
Pusacık köyü.
Pusacık köyünde buraya oturmuş. Sağdan sola, soldan sağa, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı giden arabaları sayıyor.
Evet.
Görev bu değil mi?
Evet ne yapalım?
Eyvallah abi. Diyorum.
Siz nereye gidiyorsunuz şimdi kardeşim?
Valla biz buradan doğru Esenler.
Heh. Esenler.
Aha.
İstanbul.
Ha İstanbul. Bu yol çıkıyor mu oraya?
Aa, bu yol buradan köy içinden ayrı dolanıp direkt gidiyorsunuz.
Nereye kadar dolanacağız?
Nereye kadar?
Sabahtan beri dolanıyoruz zaten, in aşağı çık.
Allah Allah ya.
Ee, yanlış gidiyoruz.
Yanlış mı gidiyorsunuz yoksa? Hayır yanlış gitmesin.
Buradan nereye gidiyor yol?
Şimdi buradan köy içinden ayrı köyden çıktı mı? Kızı, Kızılcak köy. Kurtluca'dan atlarsanız
Abi ben oradan geldim zaten. Kızık'tan doğru geldim.
Allah Allah.
Ha. Yayla nerede burada?
Burada şenlik var bu gece.
Nereden gideceğiz?
Bak şuradan gideceğiz. Buradan gidip şuradan hemen şöyle dönüyorsunuz dumanlı.
Buradan gitmiyor mu bu yol?
Ha?
Buradan gitmez mi?
Ya buranı buradan da gidiyor. Bak şu kayanın yanından ağrı şöyle dağın içinden gidiyorsunuz. Orayı yanıltıyorsunuz.
Tamam buradan.
Ha, gelin göstereyim canım.
Göster bakayım.
Köyden çıkacağınız köyün içinden Dumanlı'ya.
Tamam. Yücel abi sen bize nereleri dolaştırıyorsun ya?
<laughs> Ya bir de amca da bilememiş. Yanınızda bilen kişi olacak kardeşim.
Amcam. Amca. Amca bir gel amca.
<laughs> e,
Ya bu adam elli yedi yaşında. Sen altmış yedi yaşındasın. Adam am amca dedin ya.
e, ne yapalım canım? Ya olabilir.
O kadar, o kadar ihtiyarladık mı biz ya? Vallahi billahi.
<laughs> Yok yok ihtiyaç bir şey yok. Yoksun.
Sen buna ne diyeceksin? Dede mi diyeceksin?
Dede diyeyim o zaman ben de artık.
<laughs> Büyük dede. Allah'ım ya Rabbim abi.
Yok yok öyle bir şey olmaz.
Şimdi burada yol tarifini nasıl yapıyorlar biliyor musun değerli dostlar?
<laughs>
Aha şu yanına doğru gideceksin. Öteden geleceksin. Beriden öbür tarafa döneceksin.
Ya kardeşlik hele.
Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Aynı yere geliyoruz değerli dostlar.
İşimiz yok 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 öyle bir şey yok.
Mahmut abi sabahtan beri dolaşıyoruz ya. Bir yaylayı bulamadık ya.
Allah Allah.
Bu kadar meşhur yayla bulunmaz mı ya?
Ya bunun ne kadar araba gitti ya kardeşim ya.
Eyvallah.
<laughs> Hadi hadi size hayırlı yolculuk.
Hadi bakalım abim, görüşürüz. Sağ ol.
Evet değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz yüzmek, güreş yapmak, ata binmek, kılıç kuşanmak ve ok atmak bizim peygamber sünnetimizdir, ata sporumuzdur diyorum. İsim ne?
Ahmet Berat.
Ahmet?
Berat.
Ahmet Berat.
Hı hı.
Bana doğru şöyle bir ok atacaksın şimdi. Seviyor musun oku?
Evet.
Orijinal ok değerli dostlarımız. Neyden yapıldı bu efendim?
Ee, ağaçtan.
Ee, yok sağ sağ ağaçtan ben de görüyorum.
Ağaçtan, ağaçtan.
Ne ağacı bu?
Gürgen.
Gürgen.
Hı hı.
Ok.
O da Gürgen'den galiba.
O da Gürgen'den.
Evet.
İyi bir nişancı mısın?
Hı hı.
Seviyor musun?
Evet.
Kaç yaşındasın?
dokuza gireceğim otuz Ağustos'ta. sekiz yaşındayım şu anda.
Oo, hem de Zafer Bayramı'nda.
Hı hı.
sekizden dokuza gireceksin. Milli okçu gibi olacak mısın inşallah? Attığını vuracak mısın?
İnşallah. Evet.
Ülkeyi olimpiyatlarda temsil edecek misin?
<laughs> Evet.
Baksana kırmızı beyaz formayı şimdiden giymişsin. Doğru mu?
Evet.
Ahmet Berat, şimdi ben şu tarafa doğru gidiyorum.
Hı hı.
Bakalım beni hedeften vurabilecek misin?
Tamam ama canın acıyabilir.
Ya sen beni vur da senin attığın oktan benim canım acısın. Ben daha az okçu değilim. Senin attığın oku havada tutarım ona göre.
Tamam.
Gidiyorum ben şimdi.
Tamam.
Bakalım vurabilecek misin? Şimdi var ya, <laughs> çok da böyle zeki bir çocuk. Ben gidiyorum, bakalım vurabilecek mi? Canın acıyabilir dedin ya.
Hı hı.
Acısın be. Gel. Bir de oradan at. Gel. Bir de oradan at. Bir senin, can, senin canın sağ olsun, bir vatan sağ olsun be Ahmet Burak. Gel.
Aa, çok yakınım. Yok buradan atmam değer.
Allah'ın hakkı üçtür. Okta hedefi tutturmak güçtür. Gel yanıma. Gel yanıma gel.
E, bu sefer vururum ki.
Nasıl?
Bu sefer vururum ki.
E bir zahmet Ahmet, oradan da vur yani, vurmana gerek yok. Dön bakalım şuraya. Evet değerli dostlarımız, çocuklarımıza mutlaka ama mutlaka spor yaptırın diyoruz. Özellikle de hangi branşı yaparlarsa yapsınlar, atasporu, ecdat sporundan da mutlaka ikinci bir branş seçsinler. Yani farklı sporlar yapabilirler ama yüzme, ama okçuluk, ama ata binme, ama güreş, bunlardan dördünden birini de mutlaka çocuklarımıza yaptırın diyorum. Şöyle Kanıcı Yaylası'na doğru bir ok at da görelim bakalım. Hadi ben de böyle işareti yaptım. Hadi bakalım. Hadi. Haydi bakalım Burak Bera.
Ya sen niye beni vuramadın biliyor musun?
E niye?
Ya hak demedin.
Ne?
Ya hak denir atınca. Hadi.
Ya hak!
Ha! Gördün mü bak daha fazla gitti. Gördün değil mi? Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.